Evet arkadaşlar, umarım kayıt başlamıştır. Sesim geliyordur. Geliyor mu gel? Pardon, sesler için borç verin. Kusura bakmayın. Geliyor mu gelmiyor mu? Umarım geliyordur. Ee, o halde da başlayalım. Konumuz ne arkadaşlar? Ekim ayı L G S değerlendirmemiz. Yani Ekim ayında bu L G S için neler yapıyoruz? Neler yapmamız gerekiyor? Bunlarla alakalı e, yani daha ziyade Eylül ayında yapmadıklarımızı Ekim ayında yürürlüğe koymak. Ve şöyle bir gözden geçirelim Eylül ayını. Eylül ayında ne yaptık? Okullar yeni başlamıştı. Heyecanlıydık. Ne yapıyorduk? İşte okula gittik. Arkadaşlarımız yazın ne yaptınız, ne ettiniz? Bunları konuştuk. Sürekli, sürekli, sürekli. Tamam, çok iyi, güzel. Bunlarda sorun yok. Sonra işte ilk haftadan sonra hocalarımızla, yeni olan hocalarımız varsa onlarla tanıştık. Tamam, iyi gidiyoruz. Matematikten başladılar, çarpanlar ve katlar. Zaten bunları biliyorduk biz hocam. Böyle önceden de benzer şeyleri yapmıştık dediniz. İşte Türkçeden başladığınız fiilimsiler. Bunlarla gittiniz. İşte fen bilgisinden mevsimler, şunlar, bunlar, bunlarla gittiniz. E, iklim hareketleri, iklim olayları. E, işte ama konular size basit geldi muhtemelen. Hani şöyle tahminim öyle. Çünkü ilk konular hep öyle oluyor. Aslında hiç de öyle değil. İlk konular en zor konulardan birisi. Ancak e, işte ne yazılı derdiniz var, ne bir şeyiniz var. Daha yenisiniz diye belki sizi hiç zorlayan da yok. Sonrasında ne yaptınız? İşte konular birikti, birikti, birikti. Belki işte bir hafta, iki hafta geçti. Matematikte yeni nesil soru çözeceksiniz. Tamam ya, çarpanlar ve katlar çok iyi anlıyorduk ama yeni nesilde tıkandık kaldık oldunuz. Kiminiz önden gidenler üst sayılara atladı. Ya işte üst sayılarda ne yaptık, ne ettik derken çarpanlar ve katlar geride kaldı. Gibi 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 çeşitli sorunlar yaşadınız. Şimdi bizim bu değerlendirmemiz işte bu sorunları yaşamamanız için arkadaşlar. Aylık bu şekilde yapmayı planlıyoruz. Ee, işte neler yapmamız lazım, nelere dikkat etmemiz lazım falan falan falan. Bunlara detaylı dikkat edeceğiz. O halde e, bir şöyle bir değerlendirme yapalım. Geriye dönük Eylül ayı bizim yaptıklarımız, yapmadıklarımız, hani buna ne deniyor? Böyle bir e, stand-up tarzı bir şey oluyor. İşte geriye dönük bir önceki ay e, neler yaptım, neler yapmadım, nerelerde zorlandım. Bunları tikleyeceğiz.
E, bu ay e, benim şu an nelere başlamalıyım ve gelecek ayla alakalı bunların üstesinden nasıl geleceğim? Böyle üç ayaklı bir şekilde bir stand-up'ımız olacak. Bu şekilde bunları değerlendireceğiz. Bunun öncesinde bir e, Ekim ayı için bir kamp programı çıkarttık. Yani ne yapmamız lazım? Bizim artık biz bir L G S öğrencisiyiz. L G S sınavına girmeyi planlıyoruz. L G S sınavı bizim belki de her şeyimiz. Mesela bir Y K S gibi değil. Hani üniversite sınavına bir kere, iki kere, üç kere hani istediğiniz kadar girersiniz. Meslek hayatınıza başlarsınız, canınız sıkılır yine girersiniz ama sınavın bir daha daha telafisi yok. O yüzden bu sınav tek sınav. Buna odaklanacağız. Ne yapmamız lazımı dikkatli bir şekilde bakıyor olacağız. O halde dilerseniz şu ekrana bir bakalım. Bizim yapmamız gereken programımız, programımız şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Ekim ayı için benim bir ders planı çıkartmam lazım. Ben Ekim ayında, yani bundan sonra işte L G S başladı. Bu L G S sınavı için hangi dersler var? Bir bunların saç ayağı, işte kimler? Matematik. E, kenara yazalım mesela. Daha şöyle bir tane sayfa çıkartalım. Neler yapacağız mesela? Bir, matematik lazım bana. Matematik. İki, ne lazım? Türkçe lazım bana. Ne lazım bana? Fen bilimleri lazım. Dört, ne lazım? İngilizce lazım. Beş, e, inkılap tarihi lazım. Altı, din kültürü lazım. Dersleri yazdık. Tamam, güzel. Şimdi bunların hangilerine daha fazla çalışacağız? Hangilerine biraz daha böyle light bakabileceğiz? Hangilerinin ağırlığı fazla? Bize hangileri zorluyor? Bunu tespit etmemiz lazım. Bu da zaten yıllar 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 boyunca öğrenciler tarafından tespit edilmiş bir şey. Kim en sıkıntılı dersimiz? Matematik. O halde diyeceğiz ki biz programımızı her gününe şöyle en başa bir matematik yerleştirelim diyeceğiz. Günlük bu matematik, matematik nedir? Ma, ma, günlük bu matematik derslerimizi mat yazıyoruz bundan sonra. Matematik derslerimizi yapacağız. Evet, bu günlük matematik derslerimizden de acaba neler yapmamız lazım? Yazdık mı matematikleri? Güzel, sorun yok. E, yazmak çok basit, çok kolay. O halde diyeceğiz ki Ekim ayı boyunca işte pazartesi günleri e, ben çarpanlar ve katlarından, yani çarpan ve katlar. Pazartesi günleri yaklaşık şöyle e, kendime bir otuz soruluk bir hedef belirleyeyim. otuz soru çözeyim. Ama tane tane çözeyim. Hepsini anlayayım. Bakın Ekim ayındayız. Ekim, hani Eylül, Ekim, Kasım ayı hız ayımız değil bizim. Eylül, Ekim, Kasım ayı bizim sınav nedir bunu öğrenme ayımız. Sınava odaklanma ayımız. Sınavı işte daha ziyade çözebilme ayımız. Ondan dolayı çok bu aylarda ya ben otuz soru otuz dakikada çözmem lazım falan falana girmeyin arkadaşlar.
otuz sorunun her kelimesini anlayarak ama bir altını söylüyorum, anlayarak çözmeye çalışmamız lazım. Matematik. Güzel. Çarpanlar ve katlarından pazartesi günü otuz sorumuzu çözdük. Geldik salı gününe. Salı günü yine aynı şekilde çarpan ve katları bir otuz soru da bugün gömdük. Çok iyi. Sonra geldik çarşamba gününe. Çarşamba gününde de bu derslerde ne yapacağız? Şu an artık üslü sayılara geçiyoruz. Yavaş yavaş. Ee, üslü sayılar sayılardan bir nedir, ne değildir, nasıl yapmamız lazım? Bir konu tekrarı. Derste neler yapıyoruz? Ufak bir konu tekrarı. Konu tekrarı. Sonrasında da ne lazım? Bir on tane ya da on beş tane e, soruyla bunu desteklememiz lazım. Yani geldik Perşembe gününe, yine matematikteyiz. Bu sefer yine üslü sayılar. Bu da sizin ders programınızda eğer matematik dersiniz pazartesi salılardaysa bu üslü sayıları oralara çarpanlar ve katları soru çözümüne bir tarafa aktarabilirsiniz. Onda da bir sıkıntı yok. Üslü sayılar bu sefer hani konu tekrarımızı dün yapmıştık. Biraz daha böyle üstünden bakıp bir yirmi yirmi beş tane soruya çıkartabilirim bugün de. Sonra matematik e, yine cumartesi gününe geldik. Cumartesi günde böyle bir e, genel tekrar havasında yine yirmi beş soru kadar üst sayılardan çözdükten sonra pazar günü, şimdi kimileri diyor hocam niye cuma yok? Cuma niye yok? Birazdan konuşacağız. Genel tekrar mahiyetinde bir yirmi beş soru da pazar günü gömdük. Haftada bir gün bizim dinlenme off günümüz arkadaşlar. Ben bugün off'um. Şey yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağımdan kastım televizyon izleyebilirim. Arkadaşlarımla dışarı çıkabilirim. Parkta bisiklet sürebilirim. Yani bulunduğumuz konuma göre neler yapabiliyorsak, ne tarz aktivite yapmak için imkanımız varsa onları değerlendireceğiz bu şekilde. Sonra geldik ikinci dersimize. Pazartesi gününü bu şekilde hani bütün haftayı matematik olarak değerlendirdik. Diğer bir önemli dersimiz kim? Fen bilimleri. Çok ehemmiyetli. Fen bilimleri. Fen bilimleri bakın arkadaşlar, mevsimler çözdüğünüz çok basit bir konu. Evet, bundan sonra D N A'ya gireceksiniz. D N A acayip sizi kasacak, yoracak, böyle size belki teller akıttıracak. Ondan dolayı bu konuyu çok iyi pekiştirmiş olarak ilerlemeniz gerekiyor. Yani diyeceğiz ki fen bilimlerinden bugün için bir kırk beş tane falan soru çözersem çok benim için işime yarayacak. Geleceğiz salı günü yine o eski konumuzdan, mevsimlerden yaklaşık kırk beşti biraz azaltabiliriz. kırk kırk beş, kırk beş kırk soru kadar çözersek çok iyi olur. Buradan çarşamba günü geldik. Hatta bunu şu şekilde yapsak daha bir güzel olur. Şöyle şu arkadaşı alıp şey alalım.
Çünkü e, normal şartlarda ne yaptık arkadaşlar? Çarşamba günü matematikten yeni konu çalışmıştık. İşte fenden aynı şekilde yeni konu çalışmayalım. E, yeni konuyu biz fenden da çalışalım. Fen bilimleri. D N A ve genetik koddan artık yavaş yavaş YouTube izlemelerimiz, okulda geçmediysek YouTube'dan yavaş yavaş geçebiliriz. Ne yapılıyor, ne ediliyor gibi bunların videolarını izleyip bir yaklaşık yine bir on beş tane kadar soruyla değerlendiriyorum. Aynı şekilde yine e, bu olayı salı günü de tekrarlıyoruz. E, olmadı. Doğru. Bunu salı günü de bu şekilde değerlendiriyoruz. Sonra bu olayı da yine benzer sorunu yapacağız. Ben şunu da alalım. Tekrarlarımızı yaptık. Salı günü de bu D N A ve genetik kodla alakalı yeni konu çalışmalarımızı yaptık. Artık cumartesi, pazar fen bilimlerinde yani tek bir konu değil de ikisinden karma e, neler yapabilirim? Fen bilimleri, e, D N A ve mevsimler. Bu ikisinden neler yapabilirim? Bunlara bakacağız arkadaşlar. D N A, mevsimler. Fen bilgisini de yani haftanın her gününe yaymamız lazım. Yani bir matematik kadar bizi yoracak, ağırlayacak, ağırlaştıracak bir dersimiz. Sonra geldik günlük üçüncü dersimiz. Zaten günde üç dersten daha fazlasını da çok bünyenin kaldırabileceğini sanmıyorum. Yani kaldırıyorsa da çok anlayabileceğinizi sanmıyorum. Okula gittiniz, geldiniz, üç tane ders yani yeter yani en nihayetinde. Geldik inkılapa. Pazartesi günü biraz inkılap kasabilirsiniz. Ne oldu? Bir otuz tane, kırk tane birinci üniteden başlayarak sorular. Sonra geldik salıya. İngilizce bakmadık. İngilizce. Arkadaşlar e, yani L G S İngilizcesi e, sadece soru üzerinden gitmemeniz lazım. Yani diyelim ki ben burada size bir yirmi beş tane soru hedefi koyabilirim. E, ancak bu yirmi beş soruyu öyle bir çözmeniz lazım ki yani soru kökünde, yani cevap olmayan şıklarda hangisi olursa olsun bütün hepsinde bilmediğiniz hangi kelime varsa onu bir kelime kartı oluşturup bu kelime kartıyla beraber ezberlemeniz lazım. Yani İngilizce sınavı aslında sizin cepte yirmi sorunuz demek. Neden? Kelimeleri oturacaksınız, yıl boyunca ezberleyeceksiniz ve sınava girince karşınıza gelecek. Sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu şekilde gittik. Çarşamba günü işte matematik yeni konu baktık. Fen bilgisi eski konu tekrar yaptık. Biraz kafa dağıtmak için artık paragraf bakmamız lazım. Hatta paragrafı her gün bakmamız lazım. Biraz paragraf. Ee, işte yaklaşık bir kırk tane, beş tane paragraf sorusu buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Buraya bir miktar din kültürü yerleştirmemiz gerekiyor.
İşte yaklaşık bir yirmi soru çözebilirsiniz, otuz soru çözebilirsiniz. Yani çok kırk, yetmiş, doksan, yani yüz soru vesaire. Ama bu yüz soruyu yani bütün her tarafını araştırarak çözmeniz gerekiyor. Geldik e, hangi güne? Cumartesi. Cumartesi de böyle biraz daha bir paragraf destekli bir günümüz olacak. Paragraf. Paragrafta kaç? Yaklaşık bir kırk elli arası e, dönebilir. E, güne geldiğimizde de arkadaşlar, pazara geldiğimizde de ben şuraya bir Türkçe, sonra altına da e, İngilizce kaldıralım artık. E, burada artık İngilizce, İnkılap ve din kültüründen böyle bir karma bir şeyleri yaptığımız, işte yaklaşık yirmişer tane, yirmişer tane ya da dile göre otuzar tane sorunun çözülmüş olduğu bir genel tekrar. Haftanın genel tekrarı günlerimiz olması lazım pazar gününde. Sonra ya da şu cumartesi pazarları şekle de döndürmemiz gerekiyor. Artık branş denemeleri online, e, online olur, e, bir yerden kitapçık alıp bu şekilde olur. Ama branş denemeleri, matematik birinci ünite branş, e, konu konu, sonra matematik ikinci ünite, sonra sarmal bir şekilde bir ve ikiyi kapsayan denemeler gibi gibi bu şekilde ilerlediğiniz bir deneme haftasına da artık girmeniz lazım. Fen bilgisi aynı şekilde, paragraf e, ve Türkçe fiilimsiler vesaire vesaire aynı şekilde bu işe girmeniz lazım. Sonra geldik işte pazartesi günü programımızdaki her şeyi yaptıysak bir tane gülen surat. E, Salı günü yapamadıysak maalesef ağladık. Çarşamba ağladık, perşembe ağladık. E, kendimize üç kere ağladıysak şöyle kendimizi, kendi kendimizi yani ceza demeyelim de böyle ya neden yapmadım diye muhasebe diyelim. E, bu muhasebe içerisine sokmanız gerekiyor arkadaşlar ki daha verimli olasınız. E, ben bu ders linkini de e, videonun altına bırakacağım. E, bırakırım daha doğrusu. Bu şekilde bakacağız. E, umarım verimli bir ders süreci geçirirsiniz. Yani e, şunu demeye çalışıyorum. L G S ömrünüzde karşınıza bir kere gelecek. Bunu ne kadar iyi değerlendirirseniz o kadar faydalı bir lise hayatı. Lise hayatı ne kadar güzel olursa o kadar kaliteli bir eğlence dolu, keyifli bir gençliğiniz olur en nihayetinde. O yüzden bu liseler en güzel yeriyle en güzel şekilde kazanılacak diyoruz arkadaşlar. Ee, takipte kalın. Daha böyle yönlendirmelerimiz olacak. Yarından itibaren üslü sayılara başlıyoruz. Üslü sayılar burada konu anlatımımız, soru çözümümüz, e, işte yeni nesil soru çözümümüz, çıkmış sorular, ne olur ne olmaz vesaire, bunlarla alakalı bakıyor olacağız. Aşağıya ben link bırakacağım. Linkte işte bizim Telegram kanalımız var. Telegram kanalımıza L G S öğrencisi olarak katılabilirsiniz. Orada sorularımızda konuşuyoruz. Neler yaparız'a bakıyoruz. Bazı arkadaşlar farklı destekler de talep ediyor. Onlara o şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde değerlendirdiğimiz bir dönem olacak. Umarım faydalı olmuştur.
Benzer videolarla sık sık karşınıza geleceğiz. Ee, ders anlatımlarını takip edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.